Raya ve Son Ejderha animasyon filmi de WandaVision'ın final bölümüyle aynı anda çıkmıştı. Tabii ki WandaVision heyecanıyla beraber önce WandaVision'ı izledim, sonra da Raya ve Son Ejderha filmini izledim. Artık filmi bitirdim ve işte incelemek için karşınıza çıkıyorum. Ayrıca uzun zaman oldu bir animasyon filmini kanalda incelemeyeli. Yani özlemişsinizdir diye düşünüyorum. En azından ben özlediğimi söyleyebilirim. Daha da fazla uzatmayalım. İncelemeye başlayalım. Raya ve Son Ejderha filmi nasıl olmuş? Gelin konuşalım hele.
Disney sunar. Raya ve Son Ejderha.
Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bu filme dair herhangi bir beklentim yoktu benim. Disney Plus'ta yayınlanan Soul filmini henüz yeni izlemiştim. Yani çıktığı zaman izlemiştim evet ama aradan çok uzun bir süre geçmiş gibi hissetmiyordum. Sanırım Soul filmini Aralık veya Ocak ayında izlemiştik. Yani Soul beni Disney'in yaptığı animasyonlar açısından doyurmuştu. Ve o zamanlar Raya ve Son Ejderha filminin çıkacağını bilmiyordum. Ve henüz Soul'u yeni izlemişken bir de bu filmi görmek gerçekten garip hissettirdi. Daha yeni Soul'u tecrübe ettiğim için Raya ve Son Ejderha filmine ben heyecanlanamamıştım. İnanın bana filmin yayınlandığı güne kadar bu heyecansızlığım devam etti. Özellikle Soul filmi çıtayı arşa çıkarttığından ötürü Raya ve Son Ejderha filmine baktığım zaman sadece Disney'in aksiyon barındıran bir film olacak gibi duruyordu. Yani ben aksiyondan daha çok hikaye ve de olan şeylere önem verdiğinden ötürü Raya ve Son Ejderha filmini beğenmeyeceğimi düşünmüştüm. Yanıldığımı söyleyebilirim. Gelin iyice bir detaylara değinelim. Bahsedeceğim ilk şey filmin konusu olacak. Kısaca spoilersız olarak konudan bahsedeceğim. Kumandra insanların ve de ejderhaların bir arada mutlu ve huzurlu yaşadığı bir yerde. Kumandra'da insanlar birlikte yaşarlardı. Ejderhalarıyla birlikte neredeyse cennetteymişçesine huzurluydular. Ama sonra Durun geldi. Durun herkesi taşa çevirdi. Ejderhalar bir araya gelerek Durun'u yok etmeyi başardılar. Ejderhalar insanları kurtarmışlardı ama daha sonra kendileri taşa dönüşüverdiler. Ejderhalar insanlar için kendilerini feda ettiler. Ejderhalar ölmeden önce geriye bir mücevher bıraktılar. Kurtardıkları insanlar ise mücevher için savaşmaktan başka bir şey yapmadılar. Raya'nın babası da kendisini bu durumu düzeltmeye, insanları tekrardan barış içinde yaşamaya ikna etmeye adamıştı. Babası bunun için uğraşırken insanoğlu yine yapacağını yaptı elbette. Şu anda her ne kadar anlattığım şeyler çok uzunmuş gibi gelse de bunlar bize filmin ilk beş dakikasında falan anlatılıyor. Merak etmeyin yani, spoiler yemediniz. Yani anlattığım kadarıyla kısaca filmin konusu bu şekilde. Filmin hikayesini, olay örgüsünü beğendiğimi söyleyebilirim. Olay örgüsü ve hikayenin bazı sıkıntıları olsa da genel olarak beğendim. Yani her ne kadar hikayenin bazı kısımları klişe olsa da, tıpkı diğer Disney filmlerine benzese de en azından işleniş olarak birkaç yer farklıydı. Her ne kadar bazı klişe anlar olmuş olsa da karakterler ve de diğer detaylar o klişe anları daha güzel sunmayı başardılar. Maalesef karakterler de bana oldukça klişe geldiler. Yani bilemiyorum, hayatım boyunca çok fazla animasyon filmi izlediğimden ötürü her şey bana aynı geliyor gibi duruyor.
Ama yine de, bakın yine de karakterleri sevdiğimi söylemem gerek. Özellikle de şu bebeğe hayran kaldım. Bu bir spoiler değil aslında. Şundan bahsedebilirim. Bu gördüğünüz küçük bebek daha yeni yeni yürümeye başlamış. Ama yanında bulundurduğu üç hayvan ile birlikte hırsızlık falan yapıyor. Hırsızlık yapmak her ne kadar doğru bir şey olmasa da bu bebeğin yaptığı şeyler benim çok hoşuma gitti. Film boyunca en sevdiğim karakterlerden bir tanesi bu bebeğin ta kendisiydi.
Nasıl ya? Dolandırıcı bebek mi?
Raya ve yanındaki hayvanı Tuk Tuk, filmin hikayesinden ötürü yolculuk yapmak zorunda kalıyorlar. Ve gittikleri her yerde bir karakter topluyorlar. En sonunda o karakterler bir araya geliyor işte. Yani bu konsepti de birçok kez görmüş olsak da sevdiğimi söylemem gerekiyor. Birkaç kez gördüm bu konsepti ama daha doymadım. Bundan ötürü Raya ve Son Ejderha filminin bu konuyu işlemesi beni sıkmadı açıkçası. Hatta bu şekilde birden fazla karakterin yavaş yavaş bir araya gelmesi çok sevdiğim Spider-Man Into the Spider-Verse animasyonunu hatırlattı bana. Orada da birden fazla Spider-Man görmüştük ve her karakteri de sevmiştik. Raya ve Son Ejderha da tıpkı onun gibi. Buradaki her karakteri de seviyorsunuz. Hikaye ve karakterler dışında bahsetmek istediğim bir şey daha var. Raya ve Son Ejderha filmi bende güzel şeyler uyandırdı. Bu filmin bende uyandırdığı şeylerden kısaca bahsetmek istiyorum. Biraz benim kendi iç dünyama, felsefi görüşüme veya psikolojik yoruma dayanacak bu şey. Eğer sıkılır ve atlamak isterseniz ekrana gideceğiniz dakika yazıyor. Raya ve Son Ejderha filmi güveni sorgulayan bir animasyon filmiydi. Güven insan hayatında en önemli şeylerden bir tanesi aslında. İlk başta kendine güvenmekle başlar her şey. Daha sonra yavaş yavaş çevrene de güvenmeye başlarsın. Bu güven duygusu sana yeni insanlar kazandırır. Sonra bu kazandığın insanlar arkadaşın olurlar. Daha sonra ise o güven özenle daha da büyür. Sonucunda o güven artık bir dostluğa dönüşür. Bu iyi bir şeydir. Birine güvenebilmişsindir sonunda ve artık dostun olmuştur. Ama daha sonra dostun beklenmedik şeyler yapar. O güven duygusu kırılır ve geri toplanması çok zor bir hal alır. Ama her ne olursa olsun, ne yapmış olursa olsun, eğer tekrar inanabilirsen, tekrar güvenebilirsen aşamayacağınız engel kalmaz. Bu film bana bu şeyleri hissettirdi. Güvenin insanlar arasında nasıl zor kazanıldığını ve eğer o güven kaybedilirse geri kazanmanın ne kadar zor olduğu. Bu tarz şeyleri verdi bu film bana. Bu ve bunun gibi şeyleri bu film çok güzel işledi gerçekten. Hele bir an var ki inanmak ve güvenmek ne kadar büyük bir lütufmuş diyebilirsiniz. En azından ben onu söyleyecek kıvama gelmiştim. Çok fazla güven demiş olabilirim bu arada. Ve ayrıca filmden uzaklaşıp biraz felsefe, biraz da psikoloji yönüne kaymış olabilirim. Neyse tamam, hemen toparlıyorum. Raya ve Son Ejderha filminde bulunan espriler de tıpkı diğer Disney filmlerindeki gibiydi. Ne çok fazlaydı ne de çok düşüktü. Ortalama esprilerdi işte. Ama öyle bir an gelmişti ki çok gülmüştüm.
Nasıl ya? Dolandırıcı bebek mi? Tık tık.
Bu iş için biraz büyüdün dostum.
Gülüp gülmemek size kalmış. Herkesin espri anlayışı farklıdır. Şunu da belirteyim. Merak etmeyin, filmde sadece çocuklara yönelik espriler yok. Açıkçası oraya da bir değinmek lazım. Raya ve Son Ejderha filmi sadece çocuklara hitap eden bir animasyon filmi değil. Sakın ha sakın öyle düşünmeyin. Zaten biliyorsunuzdur, Disney asla sadece çocuklara hitap eden bir animasyon filmi yapmaz. Disney çocuk kitleyi kendine çekerken bir yandan da yetişkin kitleyi de hedefliyor. Karşımıza iki kitlenin de sevebileceği harika animasyon filmler çıkartıyorlar. Raya ve Son Ejderha da onlardan bir tanesi olmuş. Rahatlıkla hem kendiniz hem de çocuğunuz severek izleyebilirsiniz. Veya belki de kardeşinizle işte, kimle izlerseniz. Bir de filmin müziklerinden de bahsedelim. Filmi izledikten sonra aklımda pek bir müzik kalmadı açıkçası. Aklıma kazınan tek bir müzik vardı, o da son sahnelerde çalan şu müzik. Merak etmeyin, spoiler vermeyeceğim. Sadece müziği koyacağım oraya. Yani keşke daha fazla aklımda kalabilecek müzikler olsaydı. Bir animasyon filmini benim için daha çok etkileyici kılan şeylerden bir tanesi müzikler oluyor. Özellikle örnek verebileceğim Disney filmi Coco'dur. Coco'nun her müziği benim aklıma kazınmıştı. Raya ve Son Ejderha filminde de böyle bir tane müzik olsa yeterdi ama yoktu maalesef. Totale gelecek olursak eğer Raya ve Son Ejderha filmini sevdiğimi söyleyebilirim. Benim kendimce nitelendirdiğim en iyi animasyon filmi Disney'in iki bin on yedi yılında çıkartmış olduğu Coco filmiydi. İnanın bana Raya ve Son Ejderha filmi de Coco'ya oldukça yaklaştı benim gözümde. Sıfır beklentiyle izledim ama aksiyon ve de hikaye harmanlayan güzel bir film vardı önümde. Aksiyon demişken durun, aksiyondan bahsetmedik. Biraz da aksiyona değinelim. Yani aslında aksiyona değinmesek de olur. Çünkü dizide böyle çok da güzelmiş diyeceğim bir aksiyon sekansları yoktu maalesef. Aksiyon kısımları vasat değildi ama yine de öyle ahım şahım aksiyon sekansları yoktu. Oyunlardan örnek verecek olursak tıpkı Uncharted oyunlarında gördüğümüz gibi bir aksiyon sekansı görmeyi çok isterdim. Maalesef öyle bir şey yoktu. Son düşman ile yapılan aksiyon da çok kısa sürdü. Hayal kırıklığı diyebileceğim tek şey aksiyon sekansları olabilir. Ama onun dışında çoğu şey iyiydi gerçekten de. Yani anladığınız üzere ben bu filmi çok sevdim. Disney yapmış arkadaşlar. Kötü olma ihtimali var mı ki zaten? Kötü olma ihtimali var bu arada. Arada kötü işler çıkartabiliyorlar. Ama yine de genel olarak iyi işler çıkartıyorlar. Raya ve Son Ejderha da o iyi işlerden bir tanesi olmuş. Eğer herhangi bir şekilde izleme fırsatı bulursanız mutlaka izleyin derim. Kendisi benim en sevdiğim animasyon filmler listesine giriş yaptı. Neyse, diyebileceğim daha da fazla bir şey kalmadı. Mutlaka şunu sorgulayanlar da olacaktır. Ferhat abi sen bu filmi nasıl izledin? Hemen kısaca ona da bir açıklık getireyim. Arkadaşlar maalesef Disney Plus ülkemizde olmadığı için ben filmi internet üzerinden indirdim. Daha sonra İngilizce altyazısını indirdim. Ondan sonra ise İngilizce altyazıyı Google Translate'ten Türkçe'ye çeviren bir program buldum. Onunla Türkçe'ye çevirdim. Daha sonra da Google Translate'ten çevrilmiş Türkçe'ye filmi izledim. Google Translate o kadar berbat çevirmiyor bu arada. Eğer öyle bir uygulama bulursanız mutlaka o şekilde yapın ve izleyin derim. Ben o şekilde izledim ve her şeyi de anladığımı söyleyebilirim. Neyse, daha da fazla uzatmayalım. Şimdilik benden bu kadar. Lütfen kanala abone olun ve de videoyu beğenin. Hoşça kalın.